Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Sevgili öğrencim, üçüncü ünite e, devam ediyoruz. beşinci sınıf Din Kültürü ders kitabımız altmış yedinci sayfaya kadar yapmıştık. Evet, insanlar birbiriyle iletişim kurarken hangi kurallara uymalılar? Evet, dinleme kuralı var. İletişimdeki en önemli unsurlardan biri olan dinleme, karşımızdaki kişinin söylediklerine dikkatle odaklanmayı içerir. Doğru ve açık ifade etme yazabilirsiniz. Kendimizi net ve doğru bir şekilde ifade etmeli. Karşımızdaki kişilere karşı açık ve dürüst davranmalıyız. Kaba ve saldırgan dil kullanmamak, saygılı ve nazik bir üslup tercih edilmelidir. Beden dilini doğru kullanmak, mimikleri ve jestleri etkili bir şekilde kullanmak iletişimi güçlendirir. Göz teması kurmak da önemlidir. Özür dileme ve affetme, hata yaptığımızda özür dilemek, anlayışlı olmak ve affetme yeteneği sağlıklı bir iletişim için önemlidir. Farklı kültürlerden veya toplumsal gruplardan insanlarla iletişim kurarken duyarlılık göstermeli ve saygılı bir şekilde davranmalıyız yazarsınız sevgili öğrenciler. Evet, devamındaki etkinliklerde sevgili öğrencilerim burada var bir tane etkinlik, ne dersiniz? Ee, sayfa altmış dokuz. Aşağıdaki boşlukları telefonla konuşma adabına uygun olarak arkadaşlarımızla birlikte dolduralım. Telefonla konuşurken birden öksürmeye başladın. Ne dersin sevgili öğrencilerim? Affedersiniz veya pardon diye söylersiniz. Arkadaşını aradın, evde yokmuş. Annesi cevap verdi. Ne dersin? Evet, kendinizi tanıtırsınız. İsmim Ahmet. Ee, Ahmet e, Veli'yi aramıştım. Ayşe'yi aramıştım. E, kusura bakmayın, selam söylersiniz gibi. Yani kendimizi tanıtır, selam söyleyin der, kapatırsınız sevgili öğrencilerim. Telefon çaldı, sen açtın. Açar açmaz ne dersin? E, telefon açınca alo değil efendim diye söylüyoruz sevgili öğrencilerim. Arkadaşını telefonla aradın ama aradığın kişi yanlış numara olduğunu söylüyor. Ne dersin? Evet, özür dilerim dersiniz. Ben şu, şu için aramıştım dersiniz ve iyi günler deyip kapatırsınız. Telefon çaldı, sen açtın. Arayan kişi yanlış aramış. Ne dersin? Evet, yanlış kişi olduğunu söylerim. Şimdi arayan kişiye sevgili öğrencilerim kendimizi burada bakın dikkat edelim, tanıtmıyoruz. E, çünkü sahtekar kişiler de arayabilir. E, yanlış numara, ben aradığınız o kişi değilim deyip e, kapatmasını söyler veya kendiniz kapatırsınız sevgili öğrencilerim. E, konuşma adabı ile ilgili insanlar konuşa konuşa anlaşır atasözüyle ne anlatmak istendiğini arkadaşlarınızla paylaşın diye söylemiş. İnsanlar konu, konuşa konuşa anlaşırlar atasözü insanlar arasındaki iletişimin önemine ve sorunların konuşarak çözülebileceğine vurgu yapar. Bu atasözü karşılıklı iletişim kurmanın, duyguları ve düşünceleri açıkça ifade etmenin, anlamak ve anlaşılmak için konuşmanın önemini anlatır sevgili öğrenciler. Burada bir etkinliğimiz daha var. Söz gümüşse sükût altındır atasözünün ne anlama geldiğini arkadaşlarımıza yorumlayalım demiş. Söz gümüşse sükût altındır atasözü bazen sessizliğin konuşmaktan daha değerli ve etkili olabileceğini ifade eden bir deyimdir.
Yani söylemdir anlamda söylüyorum. Yani atasözdür. Bu atasözüyle anlatılmak istenen bazı durumlarda susmanın söylenen sözlerden daha değerli ve etkili olabileceğidir. Atasözü aynı zamanda anlamsız ve gereksiz konuşmalardan kaçınılmasının, bakın en önemlisi de bu, sükutu tercih etmenin daha akıllıca olduğunu vurgular sevgili öğrenciler. Devam edelim sevgili öğrencilerim. Burada da bir etkinliğimiz var. Konuşma adabının kurallarından yazın diye söylemiş. Konuşurken ses tonumuzu ortama uygun bir şekilde ayarlamalıyız. Başkalarının konuşmalarını kesmemeli ve sabırla dinlemeliyiz. Herkesin farklı görüşlere sahip olabileceğini anlamalı ve saygı göstermeliyiz. Göz teması kurarak ve beden dilimizi doğru kullanarak iletişimimizi güçlendirmeliyiz. Telefon veya diğer cihazlarla meşgulken konuşmaktan kaçınmalı ve karşımızdakine odaklanmalıyız. Toplantılarda sırayla ve uygun bir biçimde konuşma hakkını kullanmalıyız. Kutucukları bu şekilde doldurdum sevgili öğrencilerim. Sizler de değiştirebilir, eklemeler, çıkarmalar yapabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Sofra adabı var şimdi. Sofrada uyulması gereken kurallar nelerdir demiş. Sofraya oturmadan önce eldiven ve aşırı takıları çıkarmak hem rahatlık sağlar hem de diğer insanlara saygı gösterir. Masada dik ve düzgün bir şekilde oturmak hem rahat etmeyi sağlar hem de diğerleriyle göz temasını kolaylaştırır. Yemekler servis edilirken sırasını beklemek diğer insanlarla uyum içinde yemek yeme kültürünü destekler. Çatal ve bıçağın doğru şekilde kullanılması yemeklerin düzgün bir şekilde kesilmesini ve yenmesini sağlar. Yemek yerken ağzı açık tutmamak hem estetik açıdan hem de hoş bir görüntü sunar hem de diğer insanların rahatsız olmasını önler. Diğer yemek arkadaşlarının da masaya oturmasını beklemek ve sırayla yemek yemek sofra düzenini sağlar. Teşekkür etmek, rica etmek gibi kibar ifadeleri kullanmak diğerleriyle hoş bir sofra deneyimi yaşamak için önemlidir. Temiz ve düzenli bir şekilde giyinmek sofra adabı açısından önemlidir. Olumlu, hafif ve herkesin katılabileceği konuşmalar yapmak sofrada iletişimi destekler sevgili öğrenciler. Evet, burada sofra kuralları var zaten. Bunları da okursunuz. Evet, aşağıdaki bulutları örnekteki gibi sofra adabına uygun olarak dolduralım diye söylemiş. Yukarıdan da yazabilirsiniz ama sevgili öğrencilerim yemekten önce elleri yıkamak. Bakın bu önemli. Yemeğe besmele ile başlamak. Acil daha önemli olanları ben doldurmaya çalıştım. Verilen nimetlere şükretmek. Acele etmeden yemek yemek. Evet, israfa kaçmamak, yiyebileceğimiz kadar almak. Yemekten sonra elleri yıkamak sevgili öğrenciler. Evet, burada adab ve nezaket kurallarına ait olduğu gibi işaretleyelim. Bakın günaydın demek selamlaşma ile alakalıdır. Burada bakın aleyküm selam demek sevgili öğrenciler. Bunlar selamlaşma ile alakalı. Rica ederim demek iletişimle alakalı. Devamında bakın başka. Evet. Bismillah demek bakın bu da sofra adabıyla. Ellerinize sağlık demek sofra adabıyla. Bakın sesinizi alamadım demek konuşmayla alakalı. Bir de alo demek bakın bunlar da konuşmayla alakalıdır sevgili öğrenciler.
Hazreti Lokman Aleyhisselam'la ilgili öğütlerle ilgili düşünelim. Hazreti Lokman Aleyhisselam hakkında neler biliyorsunuz demiş. Bakın buraya yazmaya çalıştım. Hazreti Lokman Aleyhisselam İslam geleneğine göre bir peygamber ve bilge olarak kabul edilen bir şahsiyettir. Ancak Kur'an'da ismi geçen bir peygamber olarak zikredilmiştir. Ancak kendisine özel bir kitap veya mucize atfedilmemiştir. Hazreti Lokman Kur'an'da adını taşıyan otuz birinci sure olan Lokman suresinde anılmaktadır. Bu surede Lokman'ın Lokman Aleyhisselam'ın oğluna verdiği öğütler ve hikmetli sözler anlatılmaktadır. Lokman suresinde yer alan öğütler genellikle tevhid inancını, Allah'ın birliğini vurgulayan, ahlaki değerleri ön plana çıkaran ve insanlara doğru yolu gösteren ifadelerdir sevgili öğrencilerim. Burada yine Hazreti Lokman Aleyhisselam öğütlerini yazın diye söylemiş. Allah'a ortak koşmayın. Namazınızı dosdoğru kılın. Cahille dost olmayın. Az uyuyun. İlim meclislerine katılın. Bu devam var sevgili öğrencilerim. Ee, önemli gördüklerim hepsi önemli ama aklıma gelenleri buraya ilave yaptım sevgili öğrencilerim. Evet, Tahiyyat suresi var. Evet, buradan sonrasını zaten yapmıştık sevgili öğrencilerim. Evet, yetmiş yedinci sayfada e, bırakıyoruz sevgili öğrencilerim. E, istediğiniz sayfalar varsa lütfen yorumlarda yazın. Bundan sonraki ünite değerlendirmeyi zaten hazırladım. Onu daha erken çekmiştim. İsteyen arkadaşlarınız olduğu için. İstediğiniz sayfaları sizler de yazarsanız hangi ders olursa olsun hazırlamaya çalışırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerde görüşmek üzere.